İşte sonunda haklı mücadelem zaferle sonuçlanmış. Burak benim olmuş durumda. <laughs> Nikah şekeri olarak bu mücadelemi anlatan bir kitap bastırıp dağıtacağım. <laughs> Gir.
Kahvenizi getirdiydim müdür hanım.
Ver Behlül Efendi ver. Bir keyif kahvesi iyi gider doğrusu.
Maşallah, maşallah. Neşeniz daim olsun müdür hanım. Sizi bugün çok neşeli gördüm.
Evet Behlül Efendi, bugün benim için bayram değerinde bir gün.
Aman her gün bayram olmasın da. <laughs> Hay Allah, espri şey ettim de.
Selena aptal sarışınlıktan kurtulunca birden zihni açılıverdi ve Burak'la aramızdan çekiliverdi.
Durun, durun bir dakika müdür hanım. Rica ediyorum bana böyle uzun cümleler kurmayın. Anlamıyorum ben.
Ama sen anlamasan ne olur be? Burak'la aramızdaki aşkı anlaması gerekenler anladı ya, o da yeter.
Ne mutlu size.
Hı. En kısa sürede gidip Burak'la her şeyi açık açık konuşacağım. Madem o konuşamıyor, o halde ben konuşacağım. Ama nasıl olsa zafer benim deyip kendimi sanmamam lazım değil mi? Gideyim saçıma başıma bir fömön çektirmişi yapayım değil mi?
Biraz daha çırptık mı omletimiz pişirmeye hazır demektir. Heyt be, sofraya bak. Kaynanası tarafından sevilen biri geldi galiba.
Selam canım. Ne haber?
Fitnat Hanım?
Evet tabii. Bu güzellikte başka kim olabilirdi ki? Beni içeri davet etmeyecek misin?
Tabii.
Ya anne inşallah biz yokken gelmişlerdir ya. Selin!
Leyla! Nazlı! Geldiniz mi?
Ya yok işte anne gelmemişler. Kafayı yiyeceğim. Nerede bu kızlar ya?
Ne bileyim ben yavrum. Aklımıza gelen her yere baktık.
Tamam anne tamam ben polise gidiyorum ya böyle olmaz.
Ay, ay dur.
Hoppa.
Çekilsene be!
Ah! Kıvılcım.
Ne oldu Kıvılcım Hanım?
Ne olacak? Sandal devrildi.
Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol. Kıvılcım Hanım ne sandalı?
Mustafa sandal değil herhalde müstesna. Zaten kafam bozuk. Abuk sabuk sorular sorup durma, durma.
Ay bak Kıvılcım Hanım bak. Ay, ben size bir kuru havlu getireyim hemen.
Dur müstesna. Ben kurallı falan istemiyorum. Ben büyük adaya gitmek istiyorum müstesna ya.
Büyük adaya mı? O da nereden çıktı?
Ah. Alo Aslı ve Ekrem Aykar Malikanesi, ben müstesna, buyurun.
Alo Müstesna teyze.
Selin yavrum sen misin?
Alo Selin, neredesiniz ya?
Ya Zülfikar abi biz Büyükada'dayız. Leyla ile Nazlı da yanında.
Ya ne alaka Büyükada, ne ara gittiniz ya? Ne yapıyorsunuz?
Büyük adamı.
Ya Selin'cim niye haber vermezsin canım benim ya?
Ya haber verecektik, aradık sizi ama evde kimse açmadı.
Ya evi ararsan tabii cevap vermeyiz canım. Cebimi arasana, seni aramaya çıktık, dışarılardayız. Bekleyin orada, iskelenin oraya bir yere gidin. Ben vapura binip gelip alayım sizi bari.
Evet git al gel hadi. Hadi git al gel. Zülfikar abi hiç gelme. Lodos yüzünden bütün vapur seferleri iptal oldu.
Ya nasıl olur canım Selin, dışarıda yaprak kıpırdamıyor, ne lodosu?
Allah Allah, ama burada çok acayip lodos var.
E ne yapacağız peki?
Ya neyse Zülfikar abi, siz bizi merak etmeyin. Zaten Ozan'la Erdem de yanımızda. Hava düzelirse ben ararım seni.
Ya iyi tamam o zaman bekleyin. Ya o çocuklara da söyle akıllı olsunlar, bak başınızda dursunlar ha. Tamam hadi dikkat edin.
Tamam merak etmeyin.
Tamam hadi.
Ne oldu, gitmiyor musun almaya?
Ya vapur seferleri iptal olmuş, lodos var orada diyor. Bekleyecekler mecbur.
Nasıl yani? Lodos dininceye kadar onlar o odada Ozan'la mı kalacaklar? <laughs>
Çekinmene gerek yok. Rahat ol canım. Çünkü Selena bana her şeyi anlattı.
Selena size her şeyi anlattı mı?
Hı, evet ama ben bana olan duygularını Selena'dan değil senden duymak isterdim Burak. Aşk olsun.
Hangi duyguları anlayamadı Fitnat Hanım?
<laughs> Hangi duygular olacak canım? Tabii ki bana karşı olan duygularını. Seni gidi çekingen çocuk. Hala bu küçük taktikler, bırak düşsün. Bırak düşsün. Madem sen duygularını açıkladın, şimdi sıra bende. Öyle değil mi?
Fitnat Hanım, lütfen sakin olun.
Sakinim. Artık naz yapmayı bırak. Fazla naz aşık usandırır. Kendini bana bırak, bırak. Kendini bana bırak. Bırak, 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 bırak. Kendini bana bırak.
Sakin olun.
Saklanma oraya, çık dışarı seni gidi seni. Gel, mutluluğa gel. Bırak, gel.
Fitnat Hanım lütfen.